Merhaba sevgili öğrenciler. 2023 LGS sınavına giren bütün öğrencilerime öncelikle geçmiş olsun diliyorum. Şimdi sizlerle LGS matematik sorularının çözümünü yapacağız. İlk sorumuzda buradaki sayıları sayı doğrusuna yerleştirmemiz istenmiş. Önce bunların sayısal değerlerini bulalım. 1'in herhangi bir kuvveti her zaman 1'e eşittir. Eksi 3'ün ikinci kuvveti çift kuvveti olduğu için artı 9 yapar. 2 üzeri eksi 3 normalde 2 üzeri 3 olsaydı 8 olacaktı. 2'nin 3. kuvvetinden ama eksi olduğu için 1 bölü 8. Eksi 3 üzeri 2 de parantez olmadığı için eksi 9'a eşittir. Yani burada 1 0 ile 5 arasına gelecektir. 1 bölü 8 basit kesir olduğu için yine 0 ile 5 arasına gelecektir. Burada sadece hangi araya geldiğini yazıyorum. Dikkat edin, sıralamayı yapmadım. Dolayısıyla artı 9 mor kısma, eksi 9 da kırmızı kısma gelecektir. Yani en fazla sayının yerleştiği kısım yeşil olan kısımdır. Yani cevap C şıkkıdır. İkinci sorumuzda 46 kilogram ve 12 kilogramın üzerine ekleme yapıldığında elde edilen sayıların aralarında asal olması istenmiş. Burada şıkları denemek en mantıklısıdır. A şıkkını denediğimizde 46'ya 5 eklersek 51, 12'ye 4 eklersek 16 yapar. 51 ile 16'nın ortak böleni olmadığı için aralarında asaldır. Yani cevap A şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda fidanın uzama miktarının hangi aralıkta olacağı istenmiş. Burada şöyle bir doğru çizersek, yani şu kısmı attığımızda 5'ten 2 çıkartırsak bu mesafe 3, 6'dan 2 çıkartırsak bu mesafenin 4 olması lazım. Yani uzama miktarının bak şu araya girmesi için 3'ten büyük, 4'ten küçük olması gerekiyor. Bunları karesini aldığımız zaman 9 ile 16 arasında olması gerekir. Yani şıklarda da karesini aldığımız zaman 9 ile 16 arasına giren cevap olacaktır. 2 kök 2'nin karesinden 8, 2 kök 3'ün karesinden 12. Zaten bakın 12 9 ile 16 arasında olduğu için cevap B şıkkıdır. Diğerlerine bakmaya bile gerek yoktur. Bu soruda tabloda verilen mavi sayıların sarı sayılara bölünmesiyle elde edilecek sayıların irrasyonel olması istenmiş. Hangisinde irrasyoneldir diye soruyor. Bunları yaptığımız zaman bakın kök 45'i kök 80'e bölersek aynı kök altında birleştirebiliriz. 45'i 5'e böldüğümüzde 9, 80'i 5'e böldüğümüzde 16 olur. Bu hala kök içerisinde. 9 dışarıya 3, 16 da 4 diye çıkar. Yani rasyonel sayıdır. 72 ile 18'i böldüğümüzde kök 4 yapar. Bak kök içinde olduğu için 4 katı kadar. Kök 4 dışarıya 2 olarak çıkar. Yani bu da bir rasyonel sayıdır. Kök 100 ile kök 36'yı böldüğümüzde 100 bölü 36 dışarıya 10 bölü 6 olarak çıkar. Bu da bir rasyonel sayıdır. O halde cevap D şıkkıdır. Çünkü 150'yi 30'a böldüğümüzde cevap kök 5 olur. Bu da bir irrasyonel sayıdır. Yani cevap D şıkkıdır. Bizden bu çubuktaki boncuklardan sadece bir tanesinin yerini değiştirmemiz istenmiş. Burada önce tüm durumu bulalım.
Bu tarafa aktarabilirim. İkinci çubuğa 1, birinci seçenek bu. İkinci seçenek bu. Üçüncü seçenek bu. Dördüncü seçenek bu. Beşinci seçenek bu. Ve altıncı seçenek budur. Yani toplam 6 durum vardır. Bunlardan 2'den ve 3'ten birinciye aktardığımız zaman sadece 500'den büyük olur. Dolayısıyla 2 seçenek vardır. Yani 6 ihtimalden 2 tanesi benim şartımı sağlar. Dolayısıyla cevap bunları sadeleştirirsek 3'te 1 ihtimal olur. Yani cevap B şıkkıdır. Yukarıdaki kartların ön yüzlerinde birer kareköklü ifade verilmiştir. Her bir kartın arka yüzünde ise ön yüzünde yazan kareköklü ifadenin A kök B biçimindeki farklı bir gösterimi yazmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kartların arkasındakilerden biri olamaz demiş. Şimdi 5 kök 28'e baktığımızda bu 10'dan gelecektir. Yani bunu 2 çarpı 5 diye yazarsak 2'yi kök içine attığımızda 4 diye girer. O da 4 ile 7 çarpımından dolayı 5 kök 28 gelir. Yani A şıkkı elde edilebilir. 2 kök 27'ye baktığımızda bunun olması için buradaki 12'yi 4 çarpı 3 diye yazıp 4'ü dışarıya, dışarıdaki 3'ü de içeriye atarsak 4 dışarıya 2 diye çıkar. 3 içeriye 9 diye girer. 9 kere 3'ten de kök 2 kök 27 gelir. Yani B şıkkı da olabilir. D şıkkına baktığımızda 6'yı 2 çarpı 3 diye parçalarsak 2'yi içeri attığımızda 4 diye girer. 4 ile 5 çarpılırsa buradan 3 kök 20 olur. Yani D şıkkı da olabilir. Ancak C şıkkı hiçbirisinden elde edilemez. Soruyu dikkatli bir şekilde okuduğumuzda 50'den fazla 3'e ve 4'e bölünebilen bir sayıdan bahsediyoruz. Yani 3 ve 4'ün ekokunun katı olması gerekir. 3 ile 4'ün en küçük ortak katı 12'dir. 12'yi 5 ile çarparsak 60 yapar. 50'den büyük 12'nin en küçük katı 60'tır. Yani her birisinin 60 olması lazım. 60'ı 3'e böldüğümüzde sarı torbaların her birine 20'şer tane, 4'e böldüğümüzde mavi torbaların her birisine 15'er tane bilye düşecektir. Efe Kuzey'e 20 tane verip 15 tane aldığı için Kuzey'in bilyelerin sayısı 20 eksi 15'ten 5 artacaktır. Başlangıçta 60 vardı. 5 daha arttığı için o zaman cevap 65 olacaktır. 8. soruda bizden yol için ayrılan yani şu gri bölgenin alanı istenmiş. Burada şekli şu şekilde parçalayabiliriz. Yani iki tane şuradaki dikdörtgen var, bir tane şuradaki büyük dikdörtgen var. Şimdi şu kenara baktığımız zaman bakın bunun tamamı şurada x artı 10'du. Şuradaki 8'lik kısmı çıkartırsak x artı 10'dan 8 çıkarsa buraya x artı 2 kalır. Yani şu bölgenin alanı 6 çarpı x artı 2 olacaktır. Bunlar iki tane var. Bakın şurası da var. Yani buna çarpı 2 diyebiliriz. Şu bölgeye baktığımızda ise şu altta kalan dikdörtgene bakın bunun tamamı şurada yukarıda verilmiş 2x artı 13'tür.
Bunu 8 ile çarptığımız zaman bu alan çıkar. 2x artı 13 çarpı 8. Şu yukarıdakini, şu 12'yi dağıtalım içeriye. 12x artı 12 çarpı 2'den 24 yapar. Buradaki 8'i içeri dağıttığımızda 16x artı 13 çarpı 8'den 104 yapar. Bunları topladığımız zaman 16 artı 12x'ten 28x artı 104 artı 24'ten 128 yapacaktır. Burada 4 parantezini aldığımız zaman içeride 7x artı 32 kalacaktır. Yani cevap A şıkkıdır. 40 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının tamamı yukarıdaki gibi iki gruba ayrıldığında, burada dikkat edin, eşit şekilde demiyor. Oraya çok dikkat. İki gruba ayrıldığında A grubundaki sayıların toplamı B grubundaki sayıların toplamına eşit olmaktadır. Buna göre demiş, A grubunda 40, B grubunda 5 olduğuna göre B grubundaki en küçük sayı kaçtır? Şimdi 40'ı parçalayalım. 1'e 40. Bakın bütün bölenlerini buluyorum. 2'ye 20, 4'e 10, 5'e 8. Şimdi 5 ve 40'ı zaten kullanmış. Şimdi burada hepsini topladığımız zaman bakın bunun tamamının toplamı 90 yapar. Bunu 2'ye böldüğümüzde her bir gruba 45 düşecektir. O halde burada 40 olduğuna göre buraya 1 ve 4'ü koymam lazım. Geri kalan her şeyi de bakın 1 ve 4'ü aldık. Buraya koymamız gerekir. Yani 2, 8, 10 ve 20'yi. Bakın bunları toplarsak gene 45 yapar. O halde buradaki en küçük değer 2 olacaktır. Yani cevap B şıkkıdır. Soruyu okuduğumuzda bizden 10.000'in asal çarpanlarına ayrılmış halini istemektedir. Bunu 10 üzeri 4 şeklinde yazabiliriz. Onu da 2 ve 5 şeklinde parçalarsak 2 üzeri 4 ve 5 üzeri 4 olacaktır. Bakın şurada bir bilgi var, dikkat. Asal çarpanlardan küçük olanı A'dır demiş. Yani A 2'dir, B de 5'tir. Burada A yerine 2, B yerine 5 koyduğumuzda en küçük değer M'de elde edilmektedir. O da 2 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 3'ten dolayı, yani cevap C şıkkıdır. Bizden gri bölgenin alanı istenmiş. Bakın parke döşenmemiş alan. Şimdi buradaki köklü sayıları dışarı çıkartalım. 128'i 64 ve 2 diye ayırırsak 64 dışarıya 8 diye çıkar. 8 kök 2. Buradaki 8'i de 4 çarpı 2 diye parçalarsak 4 dışarıya 2 diye çıkar. Bu da 2 kök 2 olur. Şimdi şuraya dikkat. Bunu yaparken şöyle yapacağız. Tamamını bulacağız. 3 tane parke bunlar eşit olduğu için bakın burada dikkat edin, özdeş demiş. Eşit olduğu için 3'ün alanını tamamından çıkartacağız. Şu kısım, şu uzunluk zaten 8 kök 2'ye eşit. Bakın burada kök 2'lik bir kısım var. O halde şurası, yani doğal olarak şurası 8 kök 2'den kök 2 çıkarsa 7 kök 2 kalır. Yani dikdörtgenin uzun kenarı 15 kök 2 olur.
Bu dikdörtgenlerden bir tanesinin kısa kenarı 2 kök 2 idi. Yan yana 3 tane olduğu için o zaman büyük dikdörtgenin uzun kenarı 3 kere 2'den 6 kök 2 yapar. O halde 15 kök 2 ile 6 kök 2'yi çarparsak tüm alan 15 ile 6'yı çarparsak 90, kök 2'lerden de 2 gelir, 180 çıkacaktır. Tüm alan 180. Şimdi bir tanesinin alanını bulalım. Uzun kenarı 8 kök 2, kısa kenarı 2 kök 2. Bunları çarptığımızda 8 kere 2 16, kök 2'lerden dolayı 2 gelecek. Burası 32 çıkacak. Bundan 3 tane olduğu için 32 çarpı 3'ten de 3'ünün toplamı 96 yapar. Yani 180'den 96'yı çıkarttığımızda cevabı 84 olarak buluruz. Daire grafiğinde A ve B'nin lira olarak dağılımını göstermiş. Bakın B mağazasında 1800 lira dediği için A'ya 240 derece kalacağından dolayı bakın 120'nin iki katı 360'tan 120 çıkarttığımızda 240 kalır. Dolayısıyla 1800'ün iki katından A'nın ücreti 3600'dür. Yandaki grafiğe baktığımızda birinci taksit 3 parça, ikinci taksit 4 parça ve üçüncü taksitte 5 parçadır. Bunları topladığımız zaman 12 parça yapar. Yani 3600'ü 12'ye böldüğümüzde bir parçaya 300 düşer. Bizden birinci taksit istediği için bakın şurada. Birinci taksitte 3 parçaydı. 3 çarpı 300'den aradığımız cevap 900 olarak bulunur. Şeklimiz bir kare ve bu karenin alanı 36x kareymiş. O halde karenin bir kenarı 36x kareyi kök içine alırsak 6x diye çıkar. Bunlar da alanları eşit olduğu için 3x'e 3x olacaktır. Toplam alan 36x kare olduğu için bakın 3 parçaya ayırmış. Her birisinin 12x kare olması lazım. Dolayısıyla şuraya 4x kalırken buraya 2x kalır. Bizden istediği sarı dikdörtgensel bölgenin çevresi. Yani 4x ile 3x toplarsak 7x. Bunlardan ikişer tane olduğu için karşılıklı bakın 7x çarpı 2'den de cevabı 14x olarak buluruz. Bir buğday ekme makinesinin toprağa tohum bırakan 16 adet bölümü vardır. Her bölümden her 15 saniyede 4 üzeri 5 adet buğday tanesi toprağa ekilmektedir. Bir buğday tanesinin kütlesi 2 üzeri eksi 5 gramdır. Buna göre 60 dakikada kaç gram buğday ekmiştir? Şimdi 15 saniye demiş, 60 dakika demiş. 1 dakikada 4 tane 15 saniye vardır. O zaman 60 ile 4'ü çarptığımızda toplam 240 defa bu işlemi yapması lazım. 16 adet bölüm varmış. O halde bunu 16 ile çarpıyoruz. Her 15 saniyede 4 üzeri 5 dediği için bunu 4 üzeri 5 ile çarpıyoruz. Bir de her birinin kütlesi 2 üzeri eksi 5 dediği için bunu 2 üzeri eksi 5 ile çarpıyoruz. Şimdi bunları düzenleyelim. 240 240 16 çarpı 15'e eşittir. 16'yı 2 üzeri 4, 4 üzeri 5'i 4, 2'nin ikinci kuvveti olduğu için 5 kere 2'den dolayı 10 çarpı diğeri de zaten 2 üzeri eksi 5'ti. Onu da aynen şöyle yazıyorum. Şimdi buradaki 16'yı da 2 üzeri 4 diye yazarsak bakın ikilerin artık tabanları aynı. Üstleri topladığımızda yani 4 artı 4 8, 8 10 daha 18, eksi 5'ten dolayı da 18 eksi 5'ten aradığımız cevap 15 çarpı 2 üzeri 13 olarak bulunur. Sarı üçgenlerden bir tanesinin çevresi 24 kök 2'ymiş. O zaman 24 kök 2'yi 3'e böldüğümüzde bunun bir kenarının, bakın eşkenar üçgen olduğunu söylemiş. 3'e böldüğümüz zaman bir kenarını 8 kök 2 buluruz. Şimdi burada bakın 2, 4, 6 tane yukarıda var sarı üçgen. Aşağıda 4 tane var. Yani 2 tane sarı üçgen çıkartmış. Yerine 3 tane mavi üçgen koymuş. Bu da demek oluyor ki 2 tane sarı üçgenin şu kenarları 8 kök 2 çarpı 2'den 16 kök 2 yapar. Bize mavilerden bir tanesinin kenarını sorduğu için bunu 3'e böldüğümüzde cevabı buluruz. Yani cevap 16 kök 2 bölü 3'tür. Şekil 1'deki dikdörtgenden şekil 2'deki kare elde etmiş. Bakın yan yana getirerek. Ve karenin bir yüzeyi 16x kareymiş. Dolayısıyla bir kenarı yani şurası 4x yapacaktır. Şimdi şuradaki parçalara dikkat edin. Şu kenarla şu kenar birbirine eşit. Onlar bakın buraya denk gelmektedir. Onlar eşit olduğu için buralar bakın şunlar da eşittir. 2x'e 2x olacaktır. Şurası da 4x. Burası da yine 2x'e 2x. Bizden istediği dikdörtgen şeklinde verilen kağıdın çevresinin uzunluğu demiş. Burası 4x, burası 2x, burası 2x olur. Şurası 2x olur. Şimdi uzun kenarımız 4, 2, 2'den 8x yapar. Kısa kenarımız 2x'li. Bunları toplarsak 10x. Bunları da 2 ile çarparsak karşılıklı çünkü ikişer tane var. 10x çarpı 2'den aradığımız cevap 20x olarak bulunur. Şekil 1'in çevresinin uzunluğu 36x artı 36'ymış. Ve dikkat edin birinci şekil bir kare. Dolayısıyla bir kenarı 36x artı 36'yı 4'e bölersek şurası 9x artı 9 yapar. Bunu da 3'e bölersek mavi karenin bir kenarı 3x artı 3 yapacaktır. Bunu 3 çarpı x artı 1 şeklinde yazabiliriz. 3 parantezini alarak. Şimdi h'lar bakın aynı ikisinde. Dolayısıyla burası da 9x artı 9 olacaktır. Bunu da yine 9 parantezinde 9 çarpı x artı 1 şeklinde yazıyoruz. İkinci şeklin bir dikdörtgen olduğunu söylemiş. O halde şu kısma şuraya A diyorum. Dikkat edin. Şimdi mavilerin toplam alanıyla sarının toplam alanı birbirine eşitmiş. Dolayısıyla 3x artı 1 ile 3x artı 1 çarparsam 9 çarpı x artı 1'in karesi yapar. Bundan 2 tane var. Çarpı 2 diyorum. Eşittir. Buradaki sarı bölgenin alanı ise A çarpı 9 çarpı x artı 1 olacaktır. Bunu da karşı tarafa yazarsak. Bakın her iki tarafta dikkat edin 9 var. 9'lar sadeleşti. X artı 1 sağ tarafta bir tane, sol tarafta iki tane var. Bir tanesi sadeleşir. Geriye A eşittir 2 çarpı x artı 1 kalır. Bu da bu şekilde dursun. Bizden ne istiyor? Şekil 2'nin çevresinin uzunluğu. Bakın çevresi dediği için burada 4 tane A var. Bir tane A 2 çarpı x artı 1'di. O halde bunu 4 ile çarparsam kısa kenarımız 8 çarpı x artı 1 yapacaktır. Şimdi bunun çevresini istediği için 8 tane x artı 1 ile 9 tane x artı 1 toplarsak 17 tane x artı 1 yapar. Bunu da ikişer tane olduğu için 2 ile çarparsak şeklimizin çevresi 34 tane x artı 1 yapacaktır. 34'ü de içeri dağıttığımızda 34x artı 34 yapar. Yani cevap A şıkkıdır. 18. soru şıklardan gidilecek bir soru. Şimdi tabloda bize buradaki 4 tane baharatın satıldıktan sonra geri kalan miktarları verilmiş. Şimdi karabibere dikkatli bakın. 10 üzeri 4 dediği için şuradaki virgülü 4 basamak sağa kaydırdığımda geri kalan kısmı 379 yapar. Şimdi A şıkkına bakıyoruz. Bakın 10 üzeri 7. 7 basamak kaydırırsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 258 kilogram yapar. B şıkkına baktığımda 4 basamak kaydırırsam 1, 2, 3, 4, 62,5 kilogram yapar. C şıkkına baktığımda 10 üzeri eksi 5 sola doğru kaydıracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 38 kilogram yapar. D şıkkına baktığımda eksi 4 sola doğru kaydıracağım. 1, 2, 3, 4, 501 yapar. Şimdi geri kalan 379. Dolayısıyla bunun satılmadan önceki hali 379'dan fazla olmak zorunda. Yani 501 olması lazım. Bakın diğer bütün şıklar 379'dan daha küçük. O halde cevap D şıkkıdır. Şimdi soruda bize iki tane daire grafiği verilmiş. Bakın daha soruyu hiç okumadan buradaki açıları sadeleştirerek daha basit bir hale indirgeyeceğim. Şimdi kadına 160 derece düştüyse 360'tan 160 çıkartırsak buraya 200 derece kalır. Bakın ikisi de 40'a bölünüyor. 40'a böldüğümde buraya 4K, bunu 40'a böldüğümde buraya 5K diyebilirim. Bu burada dursun. Şimdi aynı şeyi buna yapalım.
160 80 daha 240 yapar. Buraya 120 derece kalır. Bakın yine üçünü aynı anda bölen sayı 40'tır. 40'a böldüğümde buraya 4A, buraya 2A, buraya da 3A diyebiliriz. Şimdi okuyalım soruyu. Ekonomikliği tercih eden erkeklerin sayısı ekonomikliği tercih eden kadınların sayısının 3 katı. Yani şuradaki 4A'yı 3A'ya A diye parçalayabiliriz. Bu erkek, bu da kadın. Devam edelim. Sağlamlığı tercih eden erkeklerin sayısı sağlamlığı tercih eden kadınların sayısının eşittir. Burada sağlamlık bakın 3A'ydı. Ben bunları şimdi 2'ye böldüğüm zaman 1,5 yapar. O halde buçukla uğraşmamak için bunları 2 ile genişletelim. Şurayı 8A yapalım. Burayı 4A yapalım. Burayı 6A yapalım. O zaman şurası da bakın 2 ile çarpılır. Burası 6A, burası 2A olur. Şimdi 2'ye böldüğümüzde buradaki erkek 3A, kadın da yine 3A olacaktır. Çünkü eşit olduğunu söylemişti. Devam ediyoruz. Konforu tercih eden kadınların sayısı ise 60. Yani şuradaki kadın sayısı 60. O zaman erkeğe de dikkat, tamamı 4A'ydı. 4A eksi 60 kalacaktır. Şimdi toplam kadın sayısına bakıyoruz. Bakın burada kadın, burada 2A var. Burada 3A var. Burada 60 var. O halde 2A ile 3A'yı toplarsak 5A artı 60 eşittir 4K yapar. Bakın buradaki kadın soldaki dairede 4K idi. Şimdi erkeklere bakıyoruz. Erkekleri toplayalım. 6A burada var. 3A burada var. 4A eksi 60 burada var. Bunları topladığımız zaman 6A artı 4A'dan 10A, 3A da burada var. 13A eksi 60 yapar. 13A eksi 60 eşittir. Bu da 5K'ya eşit. Şimdi burada taraf tarafa bölme işlemi yaptığımız zaman eşitlik bozulmayacaktır. Dikkat. Buradan K'lar sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda da 5A çarpı 5'ten onu şuraya yazıyorum. 25A artı 60 çarpı 5'ten artı 300 eşittir. 4 ile 13A'yı çarptığımda 52A eksi 60 ile 4'ü çarptığımda eksi 240 yapar. Buradaki 25A'yı 52A'nın yanına attığımızda eksi olarak geçer. 27A yapar. Eksi 240'ı da bu tarafa attığımızda artı olur. 300 artı 240'tan 540 yapar. Burada her iki tarafı 27'ye böldüğümüzde 540'ın içinde 27 20 defa vardır. A 20 çıkar. Şimdi bizden ne istiyordu ona bakalım. Katılan toplam sayıyı sormuş, kişi sayısını. Şimdi burada toplam kişi sayısı bakın 4K artı 5K'dan 9K'dır. Şimdi biz A'yı 20 bulduk. Şurada birinci eşitlikte bakın işaretliyorum şurada. A yerine 20 yazdığımızda 20 çarpı 5'ten 100, 100 ile 60 toplarsak 160 4K eşit olur. O zaman K da buradan 40 çıkar. Biz 9K istiyorduk. O halde aradığımız cevap 9 çarpı 40'tan 360 olarak bulunur. Yani cevap 360 yani C şıkkıdır. 1 ve 2 numaralı kutular birleştirildiğinde mavi top %100 ise o zaman 1 ve 2 nolu kutudaki bütün toplar mavi olmak zorundadır. O halde bunlara 100 100 diyebiliriz. 100 tane mavi, 100 tane mavi var. Tamamı mavi bunların. 1 ve 3 birleştirildiğinde %75 yapıyorsa bu arada hepsinde eşit sayıda top var diyor. Yani bunlarda da 100'er top olması lazım. Bakın şimdi 1 ve 3 birleştirildiğinde %75 yaptıysa 200'de ki toplam 200 yapıyor 1 ve 3'ün toplamı 150 yapar. 2 katı olacağı için. O halde burada 100 tane mavi varsa 3 numaralı da 50 tane mavi vardır. 1 ve 4 birleştirildiğinde %50 yani yarısı mavi yapıyorsa 1 ve 4 birleştiğinde yine 200 yapacak. 200'ün yarısı 100 yapar. Zaten 100 tane mavi vardı. O zaman 4 numaralı kutuda 0 tane mavi vardır. Yani bizim toplam mavi sayımız 100, 100 ve 50 olacaktır. Şimdi bunları sadeleştireceğim. Dikkat. 50'ye böldüm 2, 50'ye böldüm 2, 50, 50'ye böldüm 1. Yani 2 birinci kutudan, 2 ikinci kutudan, bir parça da üçüncü kutudan gelecek. Yani toplam 5 parça yapıyor. O halde mavilerin sayısı 5'in katı olması gerekir. Şıklara baktığımızda 5'in katı olan sadece 15'tir. Yani cevap A şıkkıdır.